Sabah 11.30'dan akşam 8.30'a kadar geçen sürede akrep kaç tane sayı üzerinden geçer demiş. Bir 11.30'u çizelim önce. Şöyle noktaya koyuyorum. Bakın kısa olan 11 ile 12 arasında olacak. Yani akrep. Yelkovan da tam 30'u gösterecek ki buçuk olsun. 30 olsun. Şimdi 8.30'a kadar geçen sürede akrep kaç tane sayı üzerinden geçer demiş. Şimdi 8.30 için ben 8.30'u başka bir renkle çizmeyi deneyeyim şöyle. Mavi renkle çizeyim. Bakın 8.30'u çiziyorum şimdi de. Şöyle akrep burayı gösterecek. Yelkovan yine aynı şekilde 30'da olacak. Şöyle yanından bir tane daha yelkovan yapmış olayım. Bu şekilde. Bu da 8.30 bakın. Mavi olan 8.30. Şimdi bakın bu pembe şu sağa doğru dönüp şöyle sağa doğru dönüp şu konuma gelecek arkadaşlar. Bu şekilde. Hadi o zaman bir bakalım kaç tane sayı üzerinden geçer diyor bakın. Akrep öncelikle 12'den geçecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayının üstünden geçip sonuçta buraya denk gelen bir yere gelecek arkadaşlar akrep. Dolayısıyla 9 olacak, cevabımız Bursa.